Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Neocoin analizini yapacağız. Destek direnç noktaları, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedefleri hangi seviyelere kadar olabilir? Bunlara değineceğiz arkadaşlar. Biz günler öncesinden zaten bir Neo videosu çekmiştik. E, o zaman yirmi bir dolar seviyelerindeydi ve kesinlikle sepetlerde bulundurulması gerektiğini düşündüğümüz coinlerden bir tanesi olduğunu e, üstüne basa basa belirtmiştik arkadaşlar. E, çünkü Neo'da şu fiyat bile gerçekten çok ucuz kalıyor. Uzun vadede gerçekten çok güzel yükselişler gösterme potansiyeline sahip coinlerden sadece bir tanesi arkadaşlar. Bizim bin dolar hedefi olan coinlerimizden bir tanesi. Bundan önceki videomuzda da zaten biz bunu belirtmiştik arkadaşlar. Güncel fiyat şu anda yirmi sekiz dolar seviyesinde. Hacimlenmede bir problem yaşıyor Neo ama hacim girdiği zaman da arkadaşlar yükselişler keskinleşiyor. Yani mumlar çok uzun olma potansiyeli taşıyor. Ee, şu anda bir e, hacim ben beklemiyorum. Ama uzun vadeye vurduğumuz zaman arkadaşlar gerçekten çok güzel para kazandırma potansiyeline sahip diyebiliriz. Güncel fiyat şu anda yirmi sekiz dolar seviyesinde arkadaşlar ve yirmi beş dolar seksen yedi sent seviyesinde bizim bir desteğimiz var. Kırılım gelmesi durumunda arkadaşlar yirmi iki dolar seviyesini görürüz biz Neo'da. Ama e, bir problem olursa Bitcoin'de, piyasada olumsuz bir durum olursa bu gerçekleşir. Şu an için hiçbir olumsuzluk yok. Bitcoin gayet olumlu. Piyasa yatay seyrediyor arkadaşlar B T C bazında ve bu durumda altcoin'lere gerçekten olumlu bir şekilde yansıyor. B T C'de sert hareketler olmadığı sürece altlarda zaten yönü yukarıya çevirecekler diyebiliriz arkadaşlar. E, direnç seviyesi ilk etapta otuz bir dolarda var arkadaşlar. Burası ara bir direnç, kırılımı kolay olacaktır. İkinci ana direnç seviyemiz bizim otuz beş dolar yetmiş iki sent seviyesinde arkadaşlar. Kırılım gelmesi durumunda yükseliş derinleşiyor. Yani bu kanal önemli arkadaşlar. Ee, otuz beş yetmiş iki üzerinde kırılım ve kapanış gelmesi durumunda potansiyel ilk etaptaki gidebileceği seviye elli üç dolar seviyesi. Bu bizim Neo'da ilk etap yükseliş beklentimiz arkadaşlar. Kırılım gelmesi durumunda altmış yedi dolar seviyesi. Burası da ana ikinci direncimiz bizim. Çünkü bundan sonraki yükseliş çok keskin olacak arkadaşlar. yüz yirmi dolar seviyesine kadar altmış altı dolar doksan sekiz sent seviyesi kırıldıktan sonra yüz yirmi dolar seviyesine kadar sert bir yükseliş gelme potansiyeli taşıyor. Tabii ki bu kısa vadede biraz mümkün değil ancak e, kısa vadede mümkün olan kısım elli üç dolar seviyesi. E, kırılım gelmesi durumunda iğneli bir şekilde de olsa yetmiş dolar altmış yedi dolar seviyesini deneme potansiyeline sahip arkadaşlar. Uzun vade baktığımız zaman biz orta uzun vade baktığımız zaman yüz yirmi dolar yüz otuz dolar seviyelerine kadar bir Neo'da yükseliş bekliyoruz arkadaşlar. Ama kısa vade yine belirtiyorum otuz beş yetmiş ikinin kırılımı durumunda elli üç dolar ilk etapta bizim potansiyel hedefimiz. E, altmış yedi dolar seviyesini de iğneleme potansiyeline sahip arkadaşlar. Tabii ki ekstra bir hacim girmesi durumunda, ekstra bir haber gelmesi durumunda altmış yedi dolar seviyesini de kırar.
Uzun vade, orta uzun vade beklediğimiz yüz yirmi dolar seviyesi arkadaşlar erken bir şekilde gelmiş olur ki ondan sonra zaten fiyatlanmanın boyutunu düşünemiyorum bile. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Kanala hala abone değilseniz ve kanala abone olursanız çok mutlu olurum. Ayrıca analizini yapmamı istediğiniz altcoin'ler de varsa bunları yorumlarda belirtirseniz bu coin'lerin de analizlerini yaparız arkadaşlar. Hepinize bol kazançlar dilerim.